Hadi artık gidelim Firuze. İyisin değil mi?
Bilmem. Hayır. İyi değilim.
Attan düştün. Doktora görünsen iyi olur.
Ben attan filan düşmedim.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Yalan söyledim. Hepsi bir oyundu.
Nasıl yani?
Maya'yı eziyet çektirmek için.
Sadece bunun için mi öldürdün o zavallı hayvanı?
Onların yaptıklarının yanında bu hiçbir şey. Küçücük bir kızı öldürdü onlar. Hem intikam al diyen sen değil miydin?
Bu kadar ileri gidebileceğini düşünmemiştim.
Sen bir suya bakar mısın? Gelebilir miyim?
Buyurun.
Nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum. Sizi de üzdüm.
Yıllar önce ilk atımı kendi ellerimle öldürmüştüm. Ondan sonra da hiçbir şey aynı olmadı. Yalnız ve çaresiz bir ayyaşa döndüm işte.
Anlatmak ister misiniz?
Keşke anlatabilsem ama mümkün değil.
Bu sizi rahatlatır.
Anlatılacak şey değil. Üstelik söz verdik birbirimize.
Kimler onlar?
Üç okul arkadaşı. Üç can yoldaşı.
Gerçekten merak ettim. Şimdi neredeler?
Uzakta. Çok uzakta.
Başka şehirdeler mi?
Hayır, buradalar. İstanbul'da. İki adım mesafedeler. Ama uzaktalar işte. Geçen gün bir tanesiyle konuşmak istedim telefonda ama açmadı.
Oysa ben konuşmak istedim. Paylaşmak istedim. Hani derler ya, paylaşınca azalır dertler. Ama onun umurunda değil. Psikiyatr o. Kendi kendine terapi yapıp rahatlıyordur. Belki de bu yüzden ruh doktoru oldu. Ruh doktoru. Sanki bir ruhu varmış gibi. Ruhu yok ki tedavi etsin. Ölmüş. Belki ben de öldüm yıllar önce.
Peki ya diğeri?
Hiç söyleyemedik ama. Belki de her şey onun suçuydu.
Nurbanu.
Artık seni tanıyamıyorum. Beni korkutuyorsun.
Ben de korkuyorum.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.